Akşamlar. Eşitlik konusundayız. Çocuklar biliyorsunuz 8 ile 9'un toplamı eşittir 17. Bakın eşittir diyor. Yani 8 ile 9'un toplamı 17'ye eşittir. Peki ben bunu şöyle yazabilir miyim? 8 artı 9. Yani 8 ile 9'un toplamı 10 artı 7. Yani 17'ye eşittir de diyebilir miyim? Aynı şey değil mi? Buna 14 artı 3 diyebilirim. 15 artı 2 diyebilirim. Hiç fark etmez. Şimdi bakın bazen sorularda şöyle diyor. 8 artı 9 eşittir kare artı 7. Kare yerine hangi sayı gelmelidir? Şimdi çocuklar 8 ile 9'un toplamı 17 değil miydi? Evet. O zaman burası 17 ise bu tarafın da 17 olması gerekmiyor mu? Çünkü arada eşittir işareti var. O zaman ben 17'den 7'yi çıkarırsam burada kare yerine 10 gelmesi gerektiğini bulurum. Bakın başka bir soru daha çözelim. 15 artı kare eşittir 21 artı 18. 21 ile 18'in toplamı kaç? 39. Burası 39 ise bu taraf da 39 olmalı değil mi? İki tarafın da eşitliği 39. O zaman ben 39'dan 15'i çıkarttığımda 24 bulurum. Yani kare 24. Unutma, her iki taraf eşit olmalı.